Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyiciler, bugünkü tematik siyer dersimizde kahramanlık timsali, sevgili Peygamberimizin damadı Hazreti Ali'nin hayatına şöyle kısaca bir bakacağız. Hazreti Ali, hicretten yaklaşık yirmi yıl kadar önce altı yüz iki yılında Mekke'de doğdu. Babası Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talip, annesi Fatıma binti Esed'dir. Mekke'de başlayan kıtlık sebebiyle sevgili Peygamberimiz Hazreti Ali'nin bakımını üstlendi. Bu sebeple o küçük yaşlardan itibaren sevgili Peygamberimizin terbiyesi altında büyümüş oldu. Değerli dinleyiciler, Hazreti Ali Peygamberimizin peygamber olmasından sonra dokuz veya on yaşlarındayken Müslüman olup çocuklar arasında İslam'a girenlerin ilki olma şerefine erdi. Daha sonra Mekke devrini teşkil eden on üç yılı sevgili Peygamberimiz ile birlikte geçirdi. Hicret esnasında Allah Resulü'nün yatağında kaldı. Onun yanında Mekkelilere ait bulunan emanetleri sahiplerine verdikten sonra şehri terk etti. Medine döneminde Hazreti Ali, Hazreti Peygamber'in neredeyse bütün faaliyetlerinde yer aldı. Bedir Savaşı'nda iki ordu arasında karşılıklı olarak gerçekleşen meydan okumadan sonra Müslümanlar adına çarpışmak için meydana çıkarak hasmı Velid bin Utbe'yi öldürdü. Uhud Savaşı sırasında Hazreti Peygamber ölümle karşı karşıya kaldığında onu savunan ve müşriklerin saldırılarına sebatla cevap veren kişilerden biri de Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali radıyallahu anh Hendek Savaşı'nda müşriklerin Medine tarafına geçmelerine müsaade etmeyen birliği komuta etti. Hayber Yahudilerine karşı gerçekleştirilen seferde Hazreti Ali büyük yararlıklar gösterdi. Mekke fethi esnasında Müslümanların sancağını Hazreti Ali taşıdı. Mekke'nin fethinden sonra meydana gelen Huneyn Savaşı'nın başlangıcındaki bozgun esnasında Allah Resulü Allah Resulü'nü saldırılardan koruyanların arasında yer aldı.
Değerli dinleyiciler, Hicretin dokuzuncu yılında tertip edilen Tebük seferine katılamayan Hazreti Ali, bu esnada Hazreti Peygamber'in emriyle Medine'de kalarak Ehl-i Beyt ve diğer Müslümanların muhafazasını üstlendi. Hicretin onuncu yılında da tebliğ amacıyla Yemen'e gönderilen Hazreti Ali, burada İslamlaşma faaliyetlerinin gerçekleşmesinde önemli rol oynadı. Hazreti Ali, Hazreti Peygamber'in teçhiz ve tekfiniyle meşgul olması sebebiyle Beni Saide gölgeliğinde Ensar ile Muhacir arasında gerçekleştirilen ilk halife seçimi toplantısına iştirak edemedi. Kendilerinden habersiz olarak halife seçimi yapılmasından rahatsız olduğunu ifade eden Hazreti Ali, bununla beraber gecikmeli de olsa ilk halife seçilen Hazreti Ebubekir'e beyat etti. O, aynı şekilde ilk halifenin vasiyeti doğrultusunda halife seçilen Hazreti Ömer'e de herhangi bir itirazda bulunmadı. Hazreti Ömer'in vefatından sonra isimlerini belirlediği halife adaylarından olan Hazreti Ali, şura neticesinde halifelik makamına gelen Hazreti Osman'ı halife Hazreti Osman'a halife olarak beyat ettiği gibi her konuda yönetime yardımcı olmaya çalıştı. Zaman zaman halifeyi bazı uygulamaları sebebiyle tenkit etmekle birlikte hiçbir zaman kendisine yapılan teklif ve telkinlere rağmen Hazreti Osman'a karşı herhangi bir harekete iştirak etmedi. Üstelik halifenin özel talebiyle yönetim muhalifleriyle idare arasındaki problemin çözümünde arabuluculuk da yaptı. Değerli dinleyiciler, Hazreti Osman'ın şehit edilmesinden sonraki kaos ortamında halifelik görevini üstlenen Hazreti Ali pek çok dahili problemle karşı karşıya kaldı. Bu problemlerin başında onun Müslümanların tamamının desteğini alamamış olması gerekir, olması gelir. Zira gerek muhacir, gerekse ensardan bazı ileri gelen Müslümanlar onun halifelerine razı olmayıp kendisine beyat etmediler. Hazreti Ali bunun sonucunda Cemel vakasında Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Hazreti Talha ve Zübeyir, Hazreti Zübeyir ile karşı karşıya geldi.
Diğer taraftan Hazreti Osman'ın katillerinin cezalandırılmasını isteyen ve Şam valiliğinden azledilmesine şiddetle karşı çıkan Muaviye, Hazreti Ali için büyük bir problem teşkil etti. Cemel Savaşı'nı kazanarak Irak'taki Müslümanları bir araya getiren Hazreti Ali, daha sonra Muaviye liderindeki Şamlılar üzerine yürüdü. Burada gerçekleşen Sıffın Savaşı'nda istediği sonucu alamadı. Hakemler tayin edilerek gerçekleştirilen sulh görüşmelerinde de yönetim krizi çözülemedi. Daha da derinleşti. Sıffın Savaşı ve ardından gerçekleştirilen hakem olayında istediğini elde edemeyen Hazreti Ali, bu defa kendi ordusu içinde yeni bir problemle yüz yüze geldi. Problemin kaynağı Irak'ta halifeye karşı çıkan haricilerdi. Onların gerçekleştirdikleri şiddet hareketleri halifenin ülkedeki birliği sağlama gayretlerini tümüyle boşa çıkardı. Bu iç mücadelelerle uğraşması sonucunda Hazreti Ali hicretin kırkıncı yılında İbn Mülcem isimli haricinin suikastı neticesinde şehit oldu. Onun ölümünden sonra Iraklılar oğlu Hazreti Hasan'ı halife seçtiler. Değerli dinleyiciler, Hazreti Ali hayatı boyunca her zaman Hazreti Peygamber'in en yakınında oldu. Allah Resulü'nün terbiyesi altında yetişen Hazreti Ali bizzat kendisinden Kur'an-ı Kerim'i öğrendi. Bu sayededir ki Kur'an-ı Kerim'i hıfzetmiş, sahabenin en önemli tefsir ve fıkıh alimlerinden biri olmuştur. Hazreti Ali aynı zamanda vahiy katipliği de yaptı. Allah Resulü'nden beş yüz seksen altı adet hadis rivayetinde bulunmuştur. Onun aktardığı hadislerin büyük kısmı fıkhi konulara dahildir. Hazreti Ali tasavvuf dünyası içinde vazgeçilmez bir figürdür. Bu sebepledir ki İslam tasavvuf edebiyatında ve Türk kültür hayatında onun adına sıkça rastlamak mümkündür. Özetle Hazreti Ali ilim, takva, ihlas, samimiyet, fedakarlık, şefkat, kahramanlık ve cesaret gibi yüksek insani ve ahlaki değerlerde müstesna bir şahsiyet olduğu gerek Sünni gerek Şii kaynaklarında ittifakla kaydedilmektedir.
Son olarak değerli dinleyiciler, Hazreti Ali sevgili Peygamberimizin kızı Hazreti Fatıma ile evlenmiş ve Hasan ve Hüseyin adındaki iki çocukları ile birlikte sevgili Peygamberimizin soyu Ehl-i Beyt'te devam etmiştir. Evet, bugünkü dersimizde sevgili Peygamberimizin hem amcasının oğlu hem damadı olan, sevgili Peygamberimizin bütün faaliyetlerinde yanında yer alan ama özellikle halifelik döneminde iç kargaşa ve haricilerle mücadelesi sonucunda şehit edilen Hazreti Ali'nin kısaca hayatına tanıklık etmiş olduk. Allah ondan razı olsun. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.